Değerli yatırımcılar, Galata'dan Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Bugün değerli yatırım uzmanımız Ezgi Günay Gündem ile haftalık teknik bültenimizde öne çıkan hisseleri inceleyeceğiz. Hoş geldin Ezgi.
Hoş bulduk Bahar, merhaba.
Merhaba. Ezgi, Borsa İstanbul güne yeni bir rekor kırarak başladı 9322 seviyesinden. İlk olarak bunu sorarak başlayalım haftaya istersen.
Tabii, senin de dediğin gibi geçen haftaya oranla 71.69 puan artışla bugün açılış yaptık. Tabii ki de geçen hafta küçük düzeltmeler de yaşadık. Şimdi BIST 100 endeksine baktığımızda yeni güne alıcılı işlemlerin devam etmesi durumunda takip edebileceğimiz seviyeler zaten ilk etapta bir 9400 direncini görüyoruz. Oraya da aslında çok uzak değiliz. Tabii buranın geçilmesiyle birlikte yeni rekorlar tazelenecektir. Ama yine endekste bir kar realizasyonun görülmesi durumunda 9000 ve arkadan 8750 desteklerini takip etmekteyiz Bahar.
Çok teşekkürler Ezgi. Haftalık teknik bültenimizde öne çıkan hisselerin teknik değerlendirmesine başlayalım istersen.
Tabii.
Akbank'la başlayalım.
Şimdi Bahar, Akbank'a baktığımız zaman bankacılıkta CDS'lerin 300'ün altına gelmesi aslında bankacılık endeksi için bir pozitif etki yaptı diyebiliriz. Şimdi yukarı yönlü trendin korunduğunu görebiliriz ama hacim en alttaki barlara baktığımız zaman, hacim barlarına baktığımızda yorulma emareleri görüyoruz. Tabii burada en yorulma emareleri bize neyi gösteriyor? Dışarıdan gelebilecek haber akışlarını da etki edebileceğini görebiliriz biz burada. Hem haber akışlarına bakabiliriz hem de endeks ile birlikte izleyebiliriz Akbank'ı. Destek ve dirençlere baktığımızda Bahar, şu an Akbank'ın fiyatlamasında 42.78 üzerinden bir fiyatlama görünüyor ve bizim hedef fiyatımız 44.30 direncimiz kısa vadede ve bunun altında destek olarak da izlediğimiz seviyelerde 40.60, 39.40 ve özellikle 40.60'ın altında kalırsa fiyatlamalar, ki burası 22 günlük hareketli ortalamaya tekabül ediyor. Bunun altında hemen 35'li seviyelerde izlenebilir. O yüzden aslına bakarsanız 40-60'ın üzerinde kaldığı sürece fiyatlamalarda pozitif seyir izlenebilir. Dediğim gibi, az önce de dediğim gibi endekse bakarak birlikte izlemekte fayda var.
Ezgi, ikinci olarak Emlak Konut.
Bahar, emlak konuta baktığımızda aslında son dönemlerde artan hacim ve düşüşlerde biraz alımla karşılaşılması hissenin trendinin güçlü olduğunu bize gösteriyor. Hareketin devam edeceği izlenimini verebilir mi? Vereceğini göstermekte birazcık bu teknik durum. Enflasyon muhasebesinin de olumlu yansıyacağı hisselerden biri aslında emlak konut.
Ve bu durumun da olası bir şekilde kuvvetli bir alıcı sağlayacağını düşünüyorum bu durumda. Şimdi yani şu an güncel fiyatımıza baktığımızda emlak konutta 10.80'den fiyatlandığını görüyoruz emlak konutun ve direnç olarak izlediğimiz yerlerde şu an 11.50 kısa vadeli hedeflerimizden biri direnç olarak. Destek olarak da izlediğimiz seviyelerde aşağıda 10 seviyesi ve onun altında 8.84 seviyeleri var. Burada da dikkat edebileceğimiz yer bence yine 22 günlük hareketli ortalamalar 10 seviyeleri etrafında dönüyor ve bunun altında kalması durumunda 8.84, 7.92'leri test etme durumunda da karşılaşılabilir. Yani biz 10 seviyelerinin üstünde kaldığımız sürece olumlu olarak değerlendirebiliriz emlak konutu.
Ezgi, bir diğer hissemiz Koç Holding.
Tabii Bahar, şimdi Koç Holding'e baktığımız zaman şunu söyleyebiliriz. Koç Holding'de son dönemde hacimde birazcık azalma olduğunu zaten şu an grafikte en alt bölgede görebiliyorsunuz çubuk mumlarda. Burada endeks ile paralel izlemekte bence fayda var diye düşünüyorum ben. Şu an Koç Holding'de 173.10 seviyelerindeyiz ve 173.10 seviyelerinin üzerinde izleyeceğimiz en kısa vadede direnç noktaları 175.80 ve onun üzerinde 180 seviyeleri var. Ve buranın özellikle 165, 166 dediğim gibi yine 22 günlük hareketli ortalamamız ve bunun altında kaldığı sürece aşağıdaki destekler de 155.45 ve 146.75'e kadar destek seviyeleri görülmekte. Biz 167'nin 166'nın üzerinde kaldığı sürece endeks ile paralel izlemekte fayda görüyorum.
Sıradaki hisse Türk Hava Yolları.
Türk Hava Yolları'na baktığımız zaman şu an 286 TL üzerinden fiyatlandığını görüyoruz Bahar ve aslına bakarsak Türk Hava Yolları'nı birazcık dolar bazlı incelemek daha faydalı olabilir. Burada 10 dolar direncine yakın fiyatlarda yeni trend başlatabilir Türk THY'ye. Ve burada 300 TL'nin psikolojik direnç olduğunu düşünüyorum ben Türk Hava Yolları'nda. Ve 300 TL'nin üzerinde bir günlük kapanış bize kuvvetli bir trendin başlangıcını gösterebilir. Ama kısa vadede izleyeceğimiz seviyelere baktığımız zaman 294.75 ilk direncimiz ve arkasından dediğim gibi psikolojik direncimiz 300 TL ile karşılaşacağımızı düşünüyorum. Burada yine hareketli ortalamalara baktığımızda 22 günlük hareketli ortalamanın 273 TL olduğunu görüntülüyoruz ve 273'ün altında kaldığı sürece 251 ve 238 TL desteklerini görebiliriz.
Ezgi, son olarak Türk Traktör.
Bahar, Türk Traktör'e baktığımızda yine en altta hacimleri izlerken şunu görüyoruz. Hacimlerde bir artış göze çarpıyor. Şimdi genel kurul zamanları ki Türk Traktör'ün de genel kurul zamanı Nisan, Mayıs genelde bu şekilde oluyor. Yaklaştıkça temettü yatırımcıların pozisyonlarını arttırdığını düşünüyoruz. Bunu da hani muhtemel gördüğümüz için söylüyorum. Direnç noktalarına geldiğimiz zaman yukarıda 850 ve 909 dirençlerini izleyebiliriz Türk Traktör'de. Aşağıda da baktığımız zaman destek olarak da Türk Traktör'de 813 ve 786 destekleri izlenebilir. Burada da 790 TL 22 günlük hareketli ortalamanın altında kaldığı sürece bu destek seviyeleri önemli olacaktır. Dediğimiz gibi üstünde kaldığı sürece de bahsettiğimiz temettü zamanları yaklaştıkça pozisyonların artışıyla bu dirençleri görme istatistiğimizde artabilir.
Çok teşekkürler Ezgi verdiğin bilgiler için.
Rica ederim Bahar.
Değerli yatırımcılar, bu hafta da programımızın sonuna geldik. Haftaya aynı gün aynı saate görüşmek dileğiyle bol kazançlı bir hafta dileriz.